Kıyamet günü her nefesin, her damlanın hesabını vereceğine iman eden kardeşlerim, mevcut dünyada bir su kıtlığı, yağmur yokluğu var. Bu neden oldu? Çok araç çalıştı da, egzoz kirliliği oldu da, işte bulutlar sürüldü gitti de öbür tarafa gitti. Yeter ya, yeter Allah aşkına ya. Bilim değerli ama oyuncak değil. Madem bu kadar oldu, 500 senedir 5 kere yağmur yağmamış Mekke niye sele gitti o zaman? Niye başka yerlere yağıyor da buraya yağmadı? Niye koca koca Avrupa bulutları bir iple asılıp Paris'in üstüne getirmedi? Demek ki bu hikaye öyle öyle bilim film hikayesi değil demek ki. Hepimiz biliyoruz. Bundan 1000 sene önce yazılmış tefsir kitaplarında, bin küsür sene önce yazılmış tefsir kitaplarında bile dünyaya aslında her sene aynı oranda su düşüyor. Dünyanın bir su kapasitesi var. Bu kapasite belli oranda havalanıyor, buharlaşıyor, geri geliyor. Böyle bir düzen kurmuş Allah-u Teala. Aslında geçen senede mesela 100 kilo su düştü dünyaya. Bu sene de o düştü. Niye kuraklık oldu? Çünkü hesabı kitabı Avrupa yapmıyor. Allah yapıyor. Avrupa sadece meteorolojisiyle nereye ne kadar düştü onu ölçüyor. Bir saatte metrekareye şu kadar su düştü diyor. Bunu keşfedebiliyor. Avrupa su yaratamıyor. Hiçbir türlü yaratamıyor. Turistleri kaybetmemek için suni yapay kar yağdırıyor. Onu da sudan yapıyor tabii. Kar yağdırdıktan sonra turistleri çekiyor. Ama elini yüzünü yıkayacak su bulamıyor. Bir kere de sensin Allah'ım suyu veren demeye de tenezzül de etmiyor. Onun kibirli havası, o Fransız beyefendisi, o kuyruklu ceketler giyen adamlar şimdi neredeler su yokken? Allah azap ettiği zaman kaçacak delik arayacak insanoğlu şımarıyor, yanlış sözler söylüyor, yanlış tavırlar sergiliyor. Olabilir. Biz ümmeti Muhammediz. Biz Müslümanız. Biz ahiret gününe iman ediyoruz. Biz dünyanın da, suyun da, canlının da, taşın, toprağın da her şeyin Allah olduğuna iman ediyoruz. Biz cenaze görsek inna lillahi ve inna ileyhi raciun deriz. Biz başımıza bir sıkıntı gelse inna lillahi ve inna ileyhi raciun deriz. Ne demek isteriz? Biz Allah'tan geldik, Allah'a gideceğiz zaten. Ne su benim, ne toprak benim, ne ben beninim zaten. Ben de bana ait değilim.
Ben mi tuşa bastım dünyaya geldim? Ben mi babamı, anamı, kardeşlerimi seçtim, bu ailede bulunmak istiyorum dedim? Aile Bakanlığı mıydı benim çıktığım geldiğim yer? Hayır, Rabbim diledi. Benden önce babalarımı, analarımı yarattı. Onlardan önce, onlardan önce, onlardan önce yarattı. Sıfırken dünyayı yarattı. Sıfırken Adem babamı yarattı. Her şey onun. Plan onun, proje onun, rahmet onun, azap onun, su onun, toprak onun, her şey onun. Ve kimseye sorarak bir iş yapmıyor. Dilediği kadar su veriyor. Dilediği kadar vermiyor. Çünkü o Allah'tır. O Allah'tır. Dilediğini yapar, dilediği gibi yapar, dilediği zaman yapar, dilediği yerde yapar. İmanımız gerçekçi olmamızı gerektiriyor kardeşlerim. Biz Müslümanız, biz müminiz. Sadece yaşlanınca hacca gitmek için mi Müslüman olduk biz? Kuraklıkla susuz kaldığımızda, çeşmelerimiz olmadığında, barajlarımız bittiğinde biz emziğini arayan çocuk gibi ağlayıp Ya Rab, Ya Allah demeyecektik de kim diyecekti bu dünyada bunu? Bizim sahibimiz Allah'tır. Rabbimiz Allah'tır. Ne demekti? Rabbimiz Allah'tır. Suyumuz biterse, ekmeğimiz biterse, aç açık kalırsak sahibimize gideceğiz demek değil miydi? Elhamdülillahi Rabbil alemin. Bunun için demedik mi? Böcekler, kurtlar, kuşlar sıkışınca, aç kalınca Rablerine sığınmıyorlar mı? Kendi dillerine, kendi yapılarına göre. Biz suyumuz olmayınca daha fazla namaz kılmak, daha fazla istiğfar etmek, daha fazla Allah'a sığınmak zorunda değil miydik? Değil miyiz? Kardeşlerim, şeytan sadece iç bir içki iç diye alkole bulaştırarak batırmıyor insanı. Sadece sabah namazı kılmasan da olur diyerek namazsız, niyazsız bir insan olup seni helak etmeye çalışmıyor. Onlar şeytanın herkes tarafından bilinen popüler tuzakları. Ama şeytanın bir de insanın kafasının içini boşaltma politikaları var. Suyun aslını, suyun kaynağını ve suyu Allah'ın rahmet veya azap olarak kullanabileceğini anlayamamakta, sabah namazına kalkmamak, cuma namazına gitmemek kadar Allah'a karşı bir suç değil midir? Dereleri, denizleri, gölleri, barajları Allah yaratmadı haşa. Bunlar işte şundan oldu, bundan oldu, hava sıkıştı, cıva sıkıştı, bulutlar boşaldı, ondan oldu dese bir insan, onun Müslümanlığı kalır mı? 15 gün sonra İstanbul üzerinde filan buluttan su düşecek demek suyu yaratmak mıdır? Sırf kuzeyden gelen filan bulut akımı 15 saat sonra Marmara üzerinde olacak anladı insanoğlu diye su mu yaratmış oldu? Kardeşlerim, imanımız kuruyor.
Dikkat edelim. Barajlar kuruyor demiyorum. Onu görüyoruz zaten. Ama kuruyan barajlar, toprağın dibini gördük. Barajın yatağını gördük. Bomboş, kupkuru. Hala Allah'ı hatırlamıyorsak. Bu belediyenin politikaları yüzünden oldu. Evet, belediyenin politikaları yüzünden oldu. Devletin politikaları yüzünden oldu ama asas başka bir yerdeki politikalar. Suyun sahibinden bizi uzak tutan bütün politikalar barajlarımızı kuruttu. Rahmet değil, azaba dönüşmüş su bulduk bu sefer. Şehirlerimize bir sene yetecek kadar su düşüyor bazen. Ama şehri götürmek için. Kimse diyor mu? Filan yerde sel oldu. Ne güzel işte, bak su arıyordunuz. Oh be, barajlarda doldu, göller diyor mu kimse? O su değil çünkü. O azap. Bunu Avrupalı düşünemeyebilir. Biz Avrupalı değiliz. Olmayacağız da Allah'ın izniyle. Mümin, muvahhid olarak Rabbimize gitmek istiyoruz. Coğrafyayı kastetmiyorum Avrupa'dan. Kafayı kastediyorum. Dünyanın ve suyun ve havanın yaratıcısı olduğunu zanneden müstekbir kafayı kastediyorum. Boynu bükük, secdede olması gereken insan dik kafalı. Burnu havalarda dolaşırsa, kendisini çok şey zannederse insan, olacağı buydu işte. İnsan her şeyi üretiyor ama ölümüne çare bulamıyor. Ebedi kalacakmış gibi çalışıyor, 100 sene bile kalamıyor dünyada. Ne kadar kalacağını da bilmiyor zaten. İnsan susuz yaşayamıyor, havasız yaşayamıyor, hem de secde de etmiyor. Allah'ı da tanımıyor. Bu ne şımarıklık, bu ne nazlılık ya. Biz Allahu Teala'yı herhangi bir güç mü zannettik? Kimin karşısındayız biz?